Amerika Birleşik Devletleri 6. Nesil savaş uçağı F-47 için takvimi resmen açıkladı. Yeni nesil hava üstünlüğü uçağı 2025 ile 2029 yılları arasında hizmete girecek. F-47, NGAD yani yeni nesil hava üstünlüğü programının insanlı platformu olarak geliştiriliyor ve mevcut tüm savaş uçaklarından daha ileri teknolojilerle donatılıyor. Uçağın menzili yaklaşık olarak 1850 kilometre. Bu değer F-35 ve F-22 gibi önceki nesil uçaklardan çok daha uzun. Bu da yakıt ikmali gereksinimini azaltarak operasyonel esnekliği artırıyor. Gizlilik seviyesi ise en üst düzeyde. ABD Hava Kuvvetleri F-47 Stealth Plus Plus olarak sınıflandırıyor. Yani görünmezlik teknolojisinde şu ana kadar ulaşılan en gelişmiş seviye. Ama F-47 yalnız uçmayacak. Yanında görevleri destekleyecek insansız jetler de olacak. YFQ-42A ve YFQ-44A. Bu platformlar ek mühimmat taşıyacak, sensör desteği verecek ve elektronik karıştırma yapacak. F-47 sadece yeni bir uçak değil, ABD'nin hava üstünlüğü doktrinini yeniden tanımlayacak bir sistemin merkezi olacak.